Eğer beni öldürecek olsaydın kapıda öldürürdün zaten. Salona kadar gelmene gerek yoktu.
Nasıl yapabildin bunu?
Sakin ol biraz.
Nasıl sakin olayım Ertan? Sen hayatımda gördüğüm en iğrenç adamsın.
Merve, bıktım usandım artık, anlıyor musun? Babanın beni sürekli olarak aşağılamasından bıktım. En önemlisi de babam beni aşağılarken senin bunu görmemezlikten gelmende. O beni aşağıladıkça sesini çıkarmadın, oturup seyrettin.
Mazeretin bu mu? Kaçıp gitseydin, uzaklaşsaydın. Zaten aramızda göstermelik karı koca ilişkisinden başka ne kalmıştı ki? Ama hayır. Babamın yerine geçme hırsı gözünü öyle kör etmişti ki senin. Bana bile katlandın yıllarca. Öldüreceğim seni. Senin babama acımadığın gibi ben de sana acımayacağım.
Birini vurmak istiyorsan önce emniyeti açacaksın, unutma. Hadi şimdi vur beni. Hadi ama vururken gözlerimin içine bak, tamam mı? Çünkü o masum ellerin bir insanın kanına bulandığı zaman senin de o nefret ettiğin adamdan hiçbir farkın kalmayacak. Vur hadi. Hadi. Hadi vur. Hadi. Vur.
Senin yüzünü bile görmek istemiyorum bir daha. Boşanacağım senden.